Kurt mu o? Çorabın üstünden soktuk ah be! Ah. Beni öldürmeyen şey kendisi ölür çocuklar. Artık ok yaydan çıktı.
Güven bana.
Ben buradayken kimse bir yere çökemez. Oğlum bunu kim aldı lan içeri? Emrin olur baba.
Bana baba deme.
Sizler benim için medarı iftarsınız dedi. Bir ufak ceza kestik. Dükkan bir süre biz çöktük. İstanbul'un bütün iti kopuğu buraya doluşacak. Para basacağız oğlum, para! Bizi mi sikeceksin lan yoksa? Midesiz hayvan! Şu aşamayı tut onu!
Pazar çıktı ya.
Biz ne yaptık kardeşim? Katliam mı yaptık? Biz dururken babamın adına kimse leke süremez. Çakı gibiyiz yani.